Referandum gündemiyle devam edelim. Yurt dışında referandum için oy verme işlemleri dün başlamıştı. elli yedi ülke ve yüz on dokuz temsilcilikte gurbetçiler sandık başına gidiyor. Peki katılım nasıl? Oy verme işlemleri sırasında acaba sorunlarla karşılaşılıyor mu? Ee, hemen Almanya'da bulunan AK Parti Yurtdışı Seçim Koordinasyon Başkanı Mustafa Yeneroğlu'ndan bu soruların yanıtlarını alacağız. Merhaba, hoş geldiniz Habertürk'e Güne Bakış'a.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. E, yurt dışında oy kullanılmaya başlandı diye haberlerimizde aktarıyoruz ama siz de şimdi Almanya'dasınız. Genel bir değerlendirme yapar mısınız? Hem Almanya'da hem de diğer temsilciliklerde e, katılım nasıl ve e, acaba sorunlar beraberinde yaşanıyor mu?
E, tabii. E, şimdi e, ilk günde yurt dışında, yani şöyle yirmi sekiz bölgede e, e, oy iş verme işlemi başladı. E, bu yirmi sekiz bölgede toplam oy kullanımı e, dün e, yirmi bir itibariyle otuz yedi bin yedi yüz otuz yedi idi. Gümrükleri de dahil ettiğimizde bu otuz dokuz bini bulmaktadır. Bunu da e, önceki, yani bir Kasım e, seçimleriyle mukayese ettiğimizde ilk üç günün e, toplamından e, kadar oy kullanılmış gibi bir durum var. Dolayısıyla yurt dışındaki vatandaşımızın e, sandıklara e, yüksek bir e, katılımı var. Gerçekten e, bizim de beklentilerimizin üzerinde bir ilgi ve hassasiyet. Tabii özellikle son haftalarda yurt dışında e, Türkiye aleyhine ve sokakta da Türk düşmanlığına e, dönüşen kampanyalar e, seçmenimizin üzerinde ciddi etki yaptığını düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı da seçmen e, sandığa yoğun bir biçimde ilgi gösteriyor ve eminim sandıkta da e, bu yurt dışında olan biten olaylar karşısında e, tepkisini gösterecektir. Bakın, Almanya'yı örnek alacak olursak, Almanya'da son seçimlerde ilk günde altı bin altı yüz otuz altı kişi oy kullanmıştı. Ee, ve üç günün toplamında yirmi yedi bin kişi oy kullanmıştı. Ee, bugün itibariyle sadece tek günde yirmi beş bin yedi yüz kırk altı kişi oy kullandı. Yani bu ciddi bir e, katılım. Aşağı yukarı e, önceki seçimlerle mukayese ettiğinizde dört mislisine geliyor. İlk pazartesiyle mukayese ettiğiniz zaman yüzde yetmiş üzerinde. Diğer ülkeler de aşağı yukarı bu şekilde. E, Belçika'da beş misli katılım görüyoruz. E, Avusturya'da üç buçuk. Fransa biraz bizim yani verilerimize göre diğer ülkelerin trendinin biraz gerisinde, üç misli artmış katılım orada. Bir de ilk pazartesiyle mukayese ettiğimizde aşağı yukarı yüzde otuz artmış. Yani her yerde ciddi bir katılım söz konusu. Bundan hareketle de bu trend devam ederse bu seçimlerde yüzde elli beşin üzerinde yurt dışından katılım olabilir diye düşünüyoruz. Son seçimlerde yüzde kırk beşti toplamı, yurt dışının toplamı.
Evet.
Dolayısıyla şu anda gidişat bu şekilde.
Emin önümüzdeki günlerde daha net bir durum ortaya çıkacak. Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor. Son seçimlerde oy kullanım günü on sekiz gündü toplamda. Bu sefer on dört güne düşürüldü. İki hafta sonu var. Özellikle ilk hafta sonu daha net resim ortaya çıkar diye düşünüyorum.
E, ciddi bir artış olduğunu özellikle rakamlarla da e, birlikte vurgulamış oldunuz. Peki oy kullanma işlemlerinde yaşanan bir karışıklık ya da sorun var mı? Size bu yönde gelen haberler var mı? Son olarak onu da sormak isterim.
Hayır, bu seçimlerde özellikle dış temsilciliklerimizin tabii son üç seçimin yurt dışında yapılan seçimin tecrübesinden de hareketle çok daha organizeli bir biçimde seçimlere hazırlandıklarını görüyoruz. Yine siyasi partilerin sandık görevlilerinin de daha tecrübeli olduğunu ve vatandaşımızın da aynı zamanda daha tecrübeli olduğunu sandıkta müşahede ediyoruz. Tabii diğer seçimlere nazaran burada evet hayır olması sebebiyle daha hızlı işlemler sürüyor. Bu da vatandaşımızın fazla sıra beklemeden böyle üç beş dakika içerisinde oyunu kullanabilmesini beraberinde getiriyor. Dolayısıyla şimdiye kadarki e, ciddi bir sıkıntı yok. Tek tük ufak tefek e, problemler olabiliyor ama ciddiye alınabilecek bir boyutta bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Gayet rahat ve huzur içerisinde herkes e, oyunu kullanabiliyor. E, şimdiye kadar bize ulaşan bir şikayet de olmadı.
Sayın Yeneroglu, teşekkür ederiz Habertürk'e Güne Bakış'a katılımınız ve verdiğiniz bilgiler için. Günün önemli haberlerini aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi iyi.